Bodrum'dan Milas'a seyir halinde olan bir otomobille iki motosikletin karıştığı trafik kazasında on sekiz yaşındaki bir genç hayatını kaybetti. İki kişi ise yaralandı. Kaza on iki Temmuz gece saat çift sıfır otuz sıralarında Milas-Bodrum karayolunda meydana geldi. Henüz tam olarak nasıl gerçekleştiği belirlenemeyen kazada motosikletlerden biri çarpışmanın etkisiyle yola savrulurken diğeri refüje çarptı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. yüz on iki acil sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde motosiklet sürücülerinden on sekiz yaşındaki Mustafa Çetin'in olay yerinde yaşamını yitirdiği belirlendi. Yaralanan iki kişi ise Milas Devlet Hastanesi ve ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Hayatını kaybeden Mustafa Çetin'in Milas Mesleki Eğitim Merkezi İklimlendirme Sistemleri on ikinci sınıf öğrencisi olduğu öğrenildi. Milas İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Milas Mesleki Eğitim Merkezi İklimlendirme Sistemleri on ikinci sınıf öğrencimiz Mustafa Çetin dün akşam geçirmiş olduğu trafik kazası nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Allah rahmet eylesin ifadelerine yer verdi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.